Peugeot beş yüz sekiz mi, yeni Skoda Superb mi? Hangi oto kıyaslayalım? beş yüz sekizin bir beş dizel motora, Superb'in ise bir beş benzinli hibrit motora sahip olduğunu görüyoruz. Superb beygir tarafında yirmi beygir daha güçlüyken beş yüz sekiz dizelin verdiği torkla elli Newton metre daha fazla tork üretiyor. beş yüz sekiz tam otomatik tork konvertörlü E A T sekiz ile gelirken Superb'de yedi ileri çift kavrama D S G şanzıman bulunuyor. Superb sıfır yüz hızlanmasını beş yüz sekizden iki saniye önce tamamlıyor. Her iki araç da ülkemizde sedan olarak bilinse de aslında beş kapılı liftback formundalar. Superb dört virgül doksan bir boyuyla E segmentine bile göz kırpıyor ve beş yüz sekizden on altı santimetre daha uzun. Ağırlıkta beş yüz sekiz seksen kilogram daha hafif. Bagajdaysa Superb devasa altı yüz kırk beş litre bagajla beş yüz sekize yüz altmış litre fark atıyor. beş yüz sekiz beş nokta bir dizel tüketirken Superb beş nokta dört litre benzin tüketiyor. Her iki aracın da fiyatı iki milyondan başlıyor. Superb en üst donanımda üç milyonlara yaklaşıyor. Siz hangi otoyu seçerdiniz? Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.